Şimdi bak, bu mantığı iyi oturtman lazım ki senin de ileride hastalara anlatman için. Şimdi bak, fonksiyonel sinüs cerrahisi ne demek? Amaç burada, eskiden annen de hekim, eskiden ne yapıyorduk? Ne yapıyordu hocalarımız? Sinüsü boşaltmak için buradan dişin hemen üstünden girip sinüse bir delik açılıyordu, içerisi boşaltılıyordu. Ancak fonksiyonel endoskopik sinüs cerrahisinde şimdi bu odayı sinüs olarak düşün. Bu kapıyı da sinüsün açılıp havalandırma yeri olarak düşün. Şimdi sendeki sorun, bu kapı normalde olması gerektiği kadar geniş değil, dar. Burada bir havalanma problemi var. Buradaki o mukoza üzerindeki o akıntıda bir döngüde bir bozukluk var. Fonksiyonel endoskopik sinüs cerrahisinde biz ne yapıyoruz? Bu dar olan kapıyı genişletiyoruz. Yani aslında yapmış olduğumuz bu cerrahi fizyolojik bir cerrahi. Yani senin burun fizyolojisinin normale dönmesini, tabii ki cerrahi sırasında içerideki her şeyi temizliyoruz ama fizyolojinin normale dönmesi için yapıyoruz. Normale döndükten sonra sen aa bitti gitti bu iş, bu defteri kapattık diye bir şey var mı? Yok. Çünkü alerjin devam ediyor. Çünkü alerji ameliyatla geçmez. O zaman senin ne yapman gerekiyor? Yine dönem dönem alerjik spreylerini kullanman, dönem dönem haplarını alman gerekiyor. Dolayısıyla bu uzun süreç maalesef devam ediyor. Keşke böyle acayip kemikli, kötü bir burun olsaydı da bunlar olmasaydı. En kötü kırardık, dökerdik, morartırdık, şişirirdik, alırdık, biterdi, giderdi. Sen de hayatının her döneminde mevsimlere göre, yıllara göre, yaşadığın yere göre, yaptığın işe göre, iklim krizine göre sürekli burnunda bu alerjik reaksiyon ya da vazomotor reaksiyon işe yarayacak. Tamam mı? O yüzden şurada Yalova geceleri kolonyasını veriyorsun. O en sevdiğimiz kolonyamızı hemşire hanım sana döküp koklatıp uğurluyoruz. Nasıl?
Güzel.
Güzel mi? Ya buna alerjik değilsen ters hiçbir şey seni etkilemez.